Defasında Hatmi Şerif'teydik, hiç unutmuyorum. Kemal Efendi Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretleri'nin yetiştirdiği gerçekten tam bir mürit, tam bir Allah dostu, <clears throat> tam bir Allah adamı. Dedi ki Efendi Hazretleri, <clears throat> Efendi Hazretleri sizin üç yüz elli sene yaşamanız için Allah'a dua ediyorum dedi. İşte Efendi Hazretleri'ni gerçekten o Allah dostlarını yetiştirdi. Böyle Allah dostları o kadar seviyor. Efendi Hazretleri de ona döndü, dedi ki Kemal dedi öyle deme dedi. Hayırlısı, hayırlısı de dedi. Evet, Rabbimiz hepimize hayırlı ömürler nasip eylesin. Bilemezsin. Daha uzun yaşayayım dersin, sapıtırsın gidersin. Din de gider, iman da gider, her şey gider, takva gider. Bakmışsın, rezil bir adam olmuşsun. Allah muhafaza eylesin. Onun için Rabbimizden hayırlı ömür isteyelim, hayırlı ölüm isteyelim. Evet. Ama müminin uzun yaşaması iyidir. Zira Efendimiz öyle buyurdu. Zira yaşadıkça sıkıntı çeker, yaşlanır, sıkıntı çeker. Çektikçe de günahlarına kefaret olur buyurdu. Allah-u Teala cümlemize hayırlı uzun ömürler nasip eylesin yolunda dinine hizmet etmeyi nasip eylesin.